Dijitalleşen dünya ile beraber değişen dönüşen alanların başında hiç şüphesiz insan kaynakları geliyor. Artık iş arayanlar işlerini internet üzerinden buluyor. İş yerleri ise çalışanlarını internet üzerinden buluyor. Dolayısıyla artık tamamen dijitalleşmiş bir dünyadan bahsediyoruz. Peki acaba bu dijitalleşen dünyada Türkiye'den çıkan hangi platformlar var ve bu platformlar nasıl çalışıyorlar? Şimdi biz de bunu konuşacağız. Yanımızda Kariyer.net CEO'su Fatih Bey var.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz öncelikli olarak stüdyomuza. Fatih Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Gerçekten hızla dijitalleşen bir dünyadan bahsediyoruz sizin tarafta, insan kaynakları tarafında. Acaba artık iş bulmak veya iş yeri bulmak sadece internet üzerinden mi gerçekleşiyor?
Sadece demek mümkün değil ama büyük ölçüde diyebiliriz. 23 yıldır faaliyet gösteriyoruz. Şu anda yaklaşık 25 milyon özgeçmişe sahibiz ve 600 binden fazla işverene hizmet veriyoruz.
Çok ciddi rakamlar Fatih Bey bunlar.
Çok çok ciddi, ayda 10 milyon iş başvurusu gerçekleşiyor. Günde yaklaşık 7 bin yeni üye katılıyor. Dolayısıyla büyük bir datayı yönetmeye çalışıyoruz. Sorunuza gelirsek, evet, büyük ölçüde internet üzerinden iş bulma faaliyeti yürütülüyor. TÜİK verilerine bakıldığı zaman son 10 yılda 3 kat artmış. İnternet üzerinden iş bulan ya da işte kendisine çalışacak eleman bulan şirket sayısının arttığını görüyoruz. Bu tabii ki bir transformasyon. Hala tabii ki referans yoluyla işe alım mevcut ama gittikçe azaldığını söylemek mümkün. Özellikle mavi yaka segmentinde bunu daha yaygın olarak görüyoruz. Mavi yaka segmentine yönelik de 6 sene önce İşin Olsun diye ayrı bir marka çıkardık ve orada sadece mavi yaka segmentine hizmet veriyoruz. Oradaki işte camda asılmış olan eleman arıyorum, komi arıyorum gibi iş alım metotlarını internete taşımak amacıyla İşin Olsun'u hayata geçirdik.
Evet.
Dolayısıyla da aslında büyük bir internet üzerinde bir ekosistemi yönetiyoruz denebilir.
Fatih Bey, biraz önce çok önemli rakamlardan bahsettiniz. Ben şunu da merak ediyorum. Acaba sizin nasıl bir etkiniz var Türkiye'deki istihdama? Nasıl bir katkınız var? Biraz da bundan bahseder misiniz bize?
Bu bizim de aslında cevabını en çok merak ettiğimiz konulardandı. Tam olarak kaç kişinin iş bulmasına fayda sağlıyoruz diye bir araştırma yaptık. Baktığımız zaman yılda ortalama yaklaşık 1.6 milyon kişinin iş bulmasına biz aracılık ettiğimiz ortaya çıktı. Bunu İşin Olsun rakamlarıyla birleştirdiğimizde, yani mavi yakaya hizmet eden biraz önce bahsettiğim rakam 2,6 milyona çıkıyor. İlk defa işe yerleşenlerin 3'te biri, yani her 3 kişiden birisi işini bulduğunu söylüyor. Bu da bizi aslında sevindiren rakamlardan birisi. Çünkü ilk defa işe başlayanlar genelde gençler.
Tabii ki bu işin rakamsal boyutu, aynı zamanda biz işverenlere peki gerçekten aradığınız adayı buluyor musunuz, konudaki görüşünüz nedir diye farklı sorular da yönelttik bu araştırmada. İşverenlerin %64'ü aradıkları nitelikli insana ulaştıklarını söylediler. Bu da bizi yine çok sevindiren cevaplardan birisiydi. Aynı zamanda da yine benzer oranda işveren %65 yaklaşık oranda işveren de Kariyer.net'in diğer platformlarla kıyaslandığında daha geniş aday kitlesine ulaşmada çok faydalı olduğunu da belirttiler. Aday tarafında bu söylediklerim işveren tarafıydı. Adaylara sorduğumuzda da adayların %69'u Kariyer.net'in kendilerine uygun bir iş bulmada çok faydalı olduğunu söylüyorlar.
Tabii şundan da bence bahsetmek lazım Fatih Bey. Şimdi önemli olan konulardan bir tanesi hayal edilen işin bulunması. Yani hayal ettiğimiz bir meslekte çalışmak. Acaba bu konuda siz neler yaptınız veya böyle elinize veriler var mı?
Tabii araştırma çok kapsamlıydı. Pali ile yürüttüğümüz araştırma. Bunları da aslında sorma fırsatı bulduk. Özellikle dediğiniz gibi herkesin bir hayali var.
Evet.
Hayale ulaşmak için de farklı farklı yollardan geçiyor. İstihdam faaliyetini yürüten kişiler şunu söylüyorlar. %68 oranında kendime uygun iş bulmamı sağladı Kariyer.net. Yani her 10 kişiden yaklaşık 7'si. Becerilerimi, deneyimimi, eğitimimi kullanma şansı buldum Kariyer.net sayesinde diyenler %72 oranında, o da ciddi. Ve de en önemlilerinden birisi belki de işveren ve adayların üçte birinden fazlası Kariyer.net olmasaydı uygun bir eşleşme yapamayabilirdim cevabını veriyorlar.
Fatih Bey, bununla belki de bağlantılı biraz önce genç istihdamdan da bahsettiniz ama ben biraz da gençlere değinmek istiyorum. Çünkü gençlerin bu konudaki önemi hiç tartışılmaz. Türkiye'nin genç istihdama çok fazla ihtiyacı var. Bu konuda da yine çalışmalarınız var mı?
Aslında şuradan belki almak lazım soruyu. TÜİK verilerine göre 15-24 yaş arası gençlerde işsizlik oranı yaklaşık %19. Aslında genel işsizliğin yaklaşık iki katı gençlerde işsizlik sorunu var. Dolayısıyla Türkiye'nin öncelikli sorunlarından birisi denebilir. Yine araştırmamızda biz gençlere ayrı bir paragraf açtık ve onlara özel olarak bu soruyu yönelttik. Başvurduğu staja kabul edildiğini ve staj yaptığını söyleyen gençler her 4 gençten birisi bunu söylüyor. Yaklaşık 500 bin gencin ilk işine bir yıl içerisinde Kariyer.net vasıtasıyla başladığını da bu araştırma neticesinde ölçtük.
Fatih Bey, çok teşekkür ederiz programımıza konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi dijital platformlar insan kaynakları konusunda önemli işlere imza atıyor. Dijital dönüşüm konusunda insan kaynakları platformları sayesinde hayal edilen meslekler, gençlerin iş bulması bile daha kolay bir hale geliyor. Bunları keşfettik. Yeni bölümlerde bu tip araştırma sonuçları elimize geçtikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.